Hocam diyelim ki yolda ben gidiyordum. Siz de karşıdan geliyorsunuz. Ama beni fark etmediniz. Ee, fark edilmeyecek birisi değilim ama yine de fark etmediniz. ise gözlüklerim yokmuştur. <laughs> Size ben selam verdim. Selamlar dedim. Siz de fark etmediğiniz için duymadınız da almadan geçtiniz. Doğru kulağım da ağır duyuyor zaten. Evet. Yani ben bu selam boşa gitmesin diye ve aleyküm selam diye kendi selamımı almam gerekir mi? Mustafa Bey kitaplarda bu şekilde böyle alır e, alınır diye bir ifadeye rastlamadım. Ama dediğin şekilde çok yaygın. Yaygın evet. Ve yaygın. E, yani böyle yapılır diye bir ifadeye rastlamadım gibi. Bu yapılmaz diye de bir ifadeye rastlamadım. Şimdi Ehl-i Sünnet kitaplarında eee bir usul bilgisi var. Ne demektir bu usul bilgisi? Yani bugün bizim anlayacağımız şekilde belli bir kalıp, belli bir ölçüler var. Bu ölçüler için, bütün fıkıh bilgileri böyledir. Mesela bir şey açıkça fıkıh kitaplarında men edilmemişse, bu haramdır, mekruhtur ifadesi yoksa bu yapılabilir demektir. Bu usul kaydızı deniyor. Bu usul kaidesidir. Ee, yani e, şöyle bir misal vereyim. Ee, Hanefi mezhebinde cuma günü oruç tutmak bir kavle göre müstahaptır, sünnettir. Bir kavle göre de mekruhtur. Ama Hanefi mezhebinin temel kaidesi, usulüne göre bir konu hakkında hem mekruh hem sünnet denmişse orada tehlikeli bir hüküm var, mekruh var. O işi yapmamak evladır. Onu da yazıyorlar. O hükmü de bildiriyorlar. Onun için mesela bize zaman zaman kandillere cuma günü denk geldiği zaman sadece cuma gün tek tutabilir miyiz dedikleri biz diyoruz ki perşembe cuma veya cuma cumartesi tutun. Ama cumartesi hakkında kesin mekruh deniyor. Tamam Cumartesi güne denk gelirse cumartesi pazar tutulması gerekiyor. Ona uymamız gerekiyor. Dolayısıyla e, böyle bir yasak söz konusu değil. Ee, belki vardır. Hani bizi dinleyen dinleyicilerimiz. Evet siz bütün kitapları mı okudunuz? Yok. Nerede okuyacağım? Ne ömrüm yeter, ne aklım yeter, ne hafızam yeter. Ona benim gücüm yetmez. E, ee, allah Teala zaten din yaymak için yarattıkları farklı yaratılır. Akıl, hafıza, zeka, çalışma, gayret çok farklı olur. Ee, bu sebepten dolayı onlardan birisi belki yazmıştır. Ama bizde rastlamadık ona. Onun için mesela biz bir şey naklederken, e, Tamim'de Hacı Saadet Ebediye'de e, Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah Ali hani bize yakın zamanda e, kitabına aldığı tercih edilen kaviller var. Benim öyle tercih yetkim yok. Bu zamanda da öyle tercih ehli, ehli yok. Peki Hüseyin Hilmi Efendi öyle midir? Öyledir. Çünkü hocası belli. Seyit Abdülhakim Arvası dört mezhepte de mütehassıs. Tercih ehli de zaten müştehittir yani. Tabii iştahat makamındadır. E şimdi e, ben dikkat ettim. Bütün bunlara rağmen kendisi o ilme vakıf olduğu halde Saadet-i ön sözünü yazmışlar mesela. Bu kitap çok kıymetlidir. Kıymetli olmasının sebebi bana ait bir tek kelime, cümle değil, kelime olmaması kitaplardan nakil yaptım. Köşeli parantez içerisinde ver, yazdıklarım da hocam Seyyid Abdülhakim Arva Hazretleri'ne bizzat duyduklarımdır. <laughs> Açıkça bildirmiş. Yani kendisini aradan çekmiş. Kendisini aradan çekmiş. Yayınladıkları kitaplara bakıyorsun ve bakıyorsun hocası Seyyid Abdülhakim Arva işaret ettiği kitapları. Mesela e, Mevahibille Dünniye Peygamber Efendimiz'in hayatını anlatan İmam-ı Kassani Hazretleri kitabı. Orada nakiller de yapıyor. Ama Peygamber Efendimiz'in hayatını anlatan kitaplardan Şevahidün Nübve'yi yayınlamışlar. Çünkü hocası Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri buyuruyorlar ki Şevahidün ve kitabını yazan Abdurrahman Cami Hazretleri bu kitabı aşkla yazmış kardeşim. Ha. İşaret var yani. İşaret var tercih ediyor evet. onu yayınlıyor. O On sana yine hocası Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri Muhammed bin Hazretleri hazırladığı Miftahul Cenne dedelerimizin mızrak değil mi haldeydi o kitap için. Bu kitabı hazırlayansa salih bir zatmış. Okuyana tesir eder. Şap diye almışlar, koymuşlar onu. Yani o e, işaretleri yapmışlar Diyeceksiniz diye uzattınız? Şimdi Seyyid Abdülhamid Aleyhisselatü Vesselam'ın bulunuyor. Hüseyin Efendi'ye rahmetullahi aleyh. Hani, o da hocasının bildirmiş olduğu tercihleri almışlar. Ve e, Saadet-i Ebediye kitabında bunları yazmışlar. Biz Saadet-i Ebediye kitabındaki mevcut olan o tercihleri naklediyorsun. Eve bunun dışında da aynı şekilde e, Hanefi mezhebinin e, alimlerinden, fıkıh alimlerinden kitaplar hazırlayanlar olmuş. Onların yazdıkları yanlış mı? Hayır. Onlar red mi diyorsunuz? Hayır. Onları reddetmiyoruz. Onlar yanlış da demiyoruz. Öyle bir yetkimiz de yok, selahiyetimiz de yok. Ama şey var. Mesela sen geldin bir soru sordum. Şimdi bilgiçlik taslıyorum ben şimdi. Efendim İbn Abdi ne böyle yazıyor? Derun böyle yazıyor. Ee, ondan sonra e, ne bileyim. Evet <laughs> Burada böyle yazıyor. Halebi de böyle yazıyor. Ondan sonra mevkufat da böyle bildiriliyor falan. Bir sürü şeyler naklettim. Hmm. Sen şimdi bakın. E ben ne yapacağım? <laughs> Hakikaten ne yapacağım? İçinden birini tercih edeceğim o zaman. Ha, sen de tercihli olacaksın yani. <laughs> ya da hepsini bir deye. Ol, olmuyor böyle. Olmiyor. Olmuyor. O zaman, tercih edilmiş yani, mi? Edilmiş. Evet. Tercih edilmiş. Mesela Riyadun Nasi'nden almış, İbn Abidin'den almış, yerine göre Halebi Kebirden almış, yerine göre Umdetül İslam'dan almış, yerine göre Mevkufat'tan almış, yerine göre Hidayeden almış, Hindiyeden almış. Tamam mı? Yani alınması lazım olan tercihler yapılmış. E sen neyin derdindesin onun sana neyin derdindesin yani yani şu ki e, İstanbul'dan Ankara'ya otoban var ben beğenmiyor mu otobanı yeniden işte Karadeniz kıyılarından o dağlardan tüneller açarak ne yaparak yeni otoban yapmaya kalkıyorum falan ya ya düşeceğim ya aynı şekilde tünelin altında kalacağım helak olup gideceğim hazır tercih edilmiş niye zor diyorsun be arkadaşım ya Gidiyorsan git Ankara'ya. Ha gideceksen git. Hani bir soru sordun ta buralara kadar geldi de. Dolayısıyla hani selamı geri almak. Yani yapılıyor. Men de edilmemiş. yapana da bir şey demeyiz. Efendim böyle yapılsın diyebilmemiz için de kitapta bir yerde bir senedin ücretini görmemiz lazım. Çünkü onun hesabı sorulur. Onun hesabı sorulur. Ha diyeceksin efendim cevabı açıkta bıraktım. Yok açıkta yok. bırakmadım. Olduğunu söyledim. <laughs> tamam mı? Anladım. Yani meseleyi yani işte oldu işte. yani. <laughs> yapsın o zaman. Ortaya koyduk. İsteyen istediğini yapmakta serbesttir. Bizi ilgilendirmez. Peki selam konusunda bir sorum daha var hocam. Ee, eve girdik. Evde kimse yok. İlk defa biz giriyoruz işte akşam vakti diyelim. Selam verilir mi boş eve? Verilir. Haber konu okudum. Saatte bir de var kimi düşünerek melekler var buyuruyor. Selam aleyküm diyerek selam verilir buyuruyor. Onu okudum. O var. Kitaplarda var. Hatta e, sahab-ı keramlar bir zatın nakli var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine e, sıkıntılar varmış falan. Resulullah Efendimiz'e arz ediyor. Evine her girdiğinde üç ihlas oku buyuruyorlar. Bu zat buyuruyor ki ben devam ettim. Sıkıntılarım gitti. Hatta zenginliğe ulaştım buyuruyor peki ne oldu? Efendim işte bir yerde hazine Hayır. Yaptığı işleri Cenab-ı Hak rast getiri getir verdi. Ondan sonra oradan e, kazancı arttı. Borçlar ödedi, sıkıntılar gitti. Ondan sonra parası da arttı. Hadise bundan ibaret. Ama buna inanarak yapmak lazım. Çünkü Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Vali e, kendi sesinden diledim. Kendisinden değil, bantı alınmış sesinden diledim. E, orada buyuruyorlar ki, karışım buyuruyorlar, bize sihir, büyü, nazar tesir etmez. Ne demek o buyuruyorlar? Yani nasıl tesir etmez? Çünkü kardeşim buyuruyorlar. Biz her sabah üç defa onu besmeleyle olan kavlin de almışlar. İslam hakkında var. Bismillahirrahmanirrahim ile başlıyor. Bismillahillezî lâ yedurrum asmihi şey'ün fil ardı ve lâ fissemâ. Bunu sabah üç defa okuyoruz buyuruyorlar. Akşam da üç defa okuyoruz. Çünkü buyur e, ve dolayısıyla bize sihir büyü nazar tesir etmez. Peki bunu kim söylüyor buyuruyorlar? Her senet alimleri kardeşim buyuralar. Ama arkasına buyurdukları bir şey var. Buna inanmak lazım. Tamam Musa Bey, ben senden bir şey duydum. Bir deneyeyim bakayım, olur mu, olmaz mı? Olmaz. Bu akşam eve girerken bir üç ihlas okuyayım. yarın zengin olacak Öyle bakayım bir. <laughs> olmaz. Öyle olmaz. O, olmaz o. Eğer sen ehl sünnet itimat ediyorsan onların buyurduğu zaten Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh orada bugünkü tabirle vurgu yaptıkları bu zat ehl talimidir. allah Teala bunu seçmiş dinini bununla yayıyor. Buna itimat ve itikat edersen ve ona göre inanarak okursan neticeye kavuşursun. Yoksa bir deneyim bakayım yok. Hani hatırıma şey geldi şimdi Hacı Bayram Veli Hazretleri Akşem onun talebesi ya. Bunlar en sakalı yokmuş köse ederler ya. Öyle diye de geçiyor ya anlatılırken akşam sitin. Köse diye tabi Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin hocası. E şimdi üç sene içerisinde Kemal'e gelmiş icazet veriyor ona. İcazet veriyor. Ondan sonra gönderiyor. Git diye bizden öğrendiğini. Aynı şekilde allah kullarına öğret. Hatta vazife de veriyor. Şehzadeye yakın ol diye. Bunu yetişmesiyle görevli. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin deryahında 20 senedir orada oturanlar var. 20 sene. Akşam Sıtır geldi. 3 sene içerisinde Kemal'e geldi gitti. Diplomayı aldı gitti. Tabii. Diyorlar ki efendim 20 senedir biz buradayız. Köse geldi 3 senede geldi. <laughs> aldı, git. aldı, aldı gitti. Aldı, götürdü. Bunu diyorlar sebebi hikmetine. Buyuruyorlar ki Köse Akşam Sıtır için biz bir şey söylediğimiz zaman Hocam böyle söyledi. Eğer bu saat mübarekse evliya ise söyledi mutlak doğrudur. Yalan söylemez. Onu araştırmaz. Bu böyledir diye kabul eder ve onunla amel eder. Ama siz benden duyduğunuzu hocam böyle buyurdu ama şu kitaba bakalım. Bakıyorsunuz ha doğru söylemiş. Demek ki yalan söyleyebilirim. <laughs> e sen aynı şekilde rehberine bu şekilde bakarsan o rehberden istifade edemezsin. 20 sene değil Allah Teala ömür verse 200 de orada otursan bir şey olamazsın. Arpa boyu yol alamazsın. Olmaz o. Yani öyle itimat etmen lazım. Şimdi püf noktası orası ya. Ha? Mesela tam ilmi saadeti ebediye. Sen bu kitaptakiler doğrudur diye ittiba eder ve ona göre okur ve ona göre amel etmeye başlarsan vallahi de billahi de tallahi de o kitapta ismi geçen zatların hepsinin kalbinden gelen nurlar senin kalbine akmaya başlar. ...efem nereye kadar? Bardağın yani kabın ne kadarsa tamam Dolana kadar. Dolana kadar. Senin sevgin, ihlası ne kadarsa o da o kadar aynı şekilde olur mu? Evet o da o kadar olur peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz Hocam. İlk dinleyicimiz efendim birinci bölümdeki dedi ben dedi zaten nisaba malikim zenginim dedi babam dedi bir şeyler daha ver dedi bu dedi bir sene bekleyecek beklemeyecek yeni gelenler yani yeni gelenler beklemeyecek artık zaten ben zenginim mesela diyelim ki bugün şabanın biri değil mi ha. ben şabanın birinde zengin olmuştum geçen sene Şaban'ın birinde ben zekatımı vereceğim. Bir gün önce Recep-i Recep son günü elime yüklü bir miktar para geçti. Ertesi günde zekat verme günüm. Bunu buraya dahil edecek miyim? Edeceğim. Peki bugün ya benim zengin olduğum tarih. Evet. Ertesi gün iki Şaban'da elime geçti. Dahil etmeyeceğim. Hı. O nisap tarihinin önemi bundan dolayı. Yani evet. Değil mi? Evet. Ee, dolayısıyla, dolayısıyla burada dinleyicimiz ne yapacak? Onu dahil edecek. Ee, ben dedi, e, mesela gece iki, iki buçuk neyse o saatlerde falan kalkıyorum, dedi, namaz kılıyorum, kaza kılıyorum. Bu teheccüdlerine geçerim tabii. Zaten teheccüd uyku terk etmektir. Orada Kur'an-ı Kerim okuyabilirsin, oturup aynı şekilde mektubat kitabı okuyabilirsin, kıyamet ahiret kitabını okuyabilirsin, tesbih alıp çekebilirsin, namaz kılabilirsin. Bunların hepsi Bunların hepsi e, o vakitte uyanık olmak demektir. Teheccüd uykuyu terk etmek demektir. E, teheccüd ne olur? Evet teheccüd olur. Bu da kaza namazı kılıyor zaten. Dinleyicimiz bir şey daha söyledi. E, büyüklerin ne diyor? Hani Türkiye dağıttığı kitabı okuyorum falan. Başka bir dinleyicimiz de mesajla yazmış. Ben de o kitabı okuyunca dün gürüm gür ağladım dedi. Yani Peygamber Efendimiz ne sıkıntılar çekmiş dedi. Onun ehli beytine sıkıntılar çekmiş falan dedi. E, bu insanlar dedi her zaman aynı şekilde kötüler kötülük yapmaya, iyiler de iyilik yapmaya devam ediyor. E, ağladım. Bu dinleyicimiz aynı şekilde ben dedi mesela onların hayatlarını okuyunca şey falan dedi. Bayağı etkileniyorum dedi. Hatta dedi namazdan sonra dua ederken onların isimlerini zikretmeden onlara dua etmeden duam sanki eksik gibi kabul ediyorum. Bu büyük bir nimettir. Allah ne artırsın, ziyade etsin. O büyükler ne kadar çok sevilirse onların kalbindeki nur da kalbimize o nispetle fazla gelir. Bir önceki soruda e, teheccüd uykuyu terk etmektir. Hı hı. E, orada yani, niyet önemli midir? Yani insan başka sebeple uykuyu terk, o saatte uyanıktır. Ya da uyanmıştır ne bileyim nöbettedir, e, bir şey olmuştur, karnı ağrımıştır, uyanmıştır filan. E, yani bunların hepsi teheccüd sevabına mı? Sen bedavaya getireceksin işi. Karnı ağrıdı uyandı. Aa dedi teheccüd vakti dedi. Oturdu biraz aynı şekilde ilaç aldı şey yaptı falan. İstiğfar okudu. Kelimeyi tevhid söyledi. Tam zaman işte. E, o zaman. Kitaplarda bildirilen o vakitteki sevaba kavuştu niyet etmek gerekir. Onu idrak etmek gerekir. Yani birini yani karen... ağrıdı, kalktı uyuyamadı, uyku tutmadı ondan sonra da eline cep telefonunu aldı ya da televizyonu açtı bakayım neler varmış falan filan dedi. Bir saat geçti gitti yattı. O zaman teşhid olmadı. <laughs> yani değerlendirmedi. Her uyanmak her uyanık olmak orayı değerlendirme. Önemli olan o vakiti değerlendirmek. Yani uykuyu terk ederek ibadet yapmak. Onu biraz daha açıklayalım. Efendim ee gelelim. İkinci dileyicimiz. Efendim hani bir bu dedi hadis-i şerif diye şey yapılıyor. Biz rastlamadık muteber kitaplarda. Ama her gün ilerlemeyen e, ziyandadır mealinde. İki günü bir olan. İki günü bir olan ziyandadır. Her gün ilerlemeyen manasında hadis-i şerif her üstüne talimden naklediyor. Onu Heleken müsevvuf. Evet heleken müsevvufun biz de naklediyoruz onu. Hani bunu kendine göre mi tercüme ettiği veya başka bir şekilde var mı? Onu biz görmedik. Milyonlarca hadis-i şerif var. Hepsini bizim aynı şekilde görmemiz, okumamızda o da mümkün değildir. Ee, yani insanın ilerlemesi, her gün mesela beş vakit namaz kılıyor. Ne yapacak her gün ilerlerken? Altı vakit mi kılacak? Yedi vakitte mi çıkacak? Böyle değilmiş. Hüseyin Hilmi Efendi, rahmetullahi aleyh hayattayken kendilerine sualler karşı arz edilmişti bu. Yazılı olarak. Yani bu her gün ilerleme, ilerlemeyen ziyandadır. Mesela her sene Ramazan-ı bir ay, ilerleyelim iki ay tutalım, üç ay tutalım, on iki ay tutalım, öyle mi olacak, nasıl anlayacağız bunu? O öyle değil diye cevap verdiler. Her kıldığın namazda ihlasın, allah Teala muhabbetin ve riyadan, gösterişten, şundan bundan aynı şekilde, o düşüncelerden ne kadar sıyırabilirsen o ilerleme demekmiş. İhlasının ilerlemesi. Ya, evet, ihlasının ilerlemesi. Yani ibadetler aynı. Efendim din İslam'a hizmet ediyorum. Din İslam yayılmasının ihlasım arttıkça, o her gün aynı şekilde birbirine eşit olmuyormuş. O manada ifade edilmiş. Ee, dinleyicimizin e, bir suali de, e, burun yere değmezse namaz olur mu? Namaz olur, ama eksik olur olur? Kusurlu olur. Çünkü kitaplarda alın ve burun beraber yere değmesi lazım. İşte burunda yara varsa, alında yara varsa, sadece biri anlatılıyor falan, sadece burun konur. Efendim burunda ve alında ikisi var, e, yara varsa, o zaman ima edilir buyuruluyor. Yani namaz yine sahih olur mu? Olur. Ama doğrusu nedir? Hem alnın hem de burnun yere değmesi. Terk edilirse, hani dinleyicimiz dedi ki mekruh mu olur? Evet o ifade geçiyor. Mekruh olur ifadesi geçiyor. Namazı olmaz de, demiyor. Mekruh olur ifadesi geçiyor. Efendim e, son dinleyicimizin e, sualleri vardı. E, dedi manike mezhebini taklit ediyorum. 10. günden sonra akıntı devam ederse manike mezhebini taklit ettiği için bu 15 güne kadar aynı şekilde gelirse e, namazı bırakır. Oruçta 10 günden sonra orucunu tutabilir. Namazı bırakır. Peki 15. güne kadar geldi. Ama o beş günü Hanifi'den çıkmadığı için kaza etmesi gerekir. Ee, peki dinleyicimiz diyor ki e, şeyi nereden sayacak o zaman? Temizlik müddetini nereden sayacak? Şimdi Maliki mezhebi esas alınırsa o 15 günden itibaren sayacak. Hanefi mezhebinden çıkmadığı için 10 günden sonrası özür ya. On günden sonrası özür ya. Oradan itibaren 10 günden sonra temizliği başlatacak. Evet yani. temizliği başladı diye geçiyor. Efendim eee bir de, e, ha merak ettiği dinleyicimizin, e, 15 gün dahil mi buna? Dahil. Mesela temizlik, 15. gün temizlik. Peki işte akşam oldu falan ifadesi geçti. O öyle değil. Hayızda. seferilikte de öyle değil. Şimdi evet, muayen hal ne zaman başladı? Diyelim ki e, öğleyin 12'de başladı. Bugün 12'de başladı diyelim. Ertesi gün... ...öyle 12 olduğu zaman... ...bir gün oluyor. Aa akşam 10... ...yok değil. Gün o şekilde hesap ediliyor. Bir gün başladığı saat yani. Evet başladığı saat. saat. Başladığı saat. E, seferilik de öyle. Seferilik de öyle. E, mesela... ...şu anda biz burada oturuyoruz değil mi? Namaz vakti daha girmedi ama... ...diyelim ki... E, İki de, on dört yani, bir vazife bir icabı, diyelim ki Bolu'ya gitmemiz gerekti. İki de hemen toparlandık ve çıktık. Buradaki fina denilen yerler geçer geçmez seferiliğin başladı. Bugün günlerde ne? Salı. E sabahleyin gelirken ben bu kim diyeyim? Ne zaman başladı benim seferiliğim? Efendim ben iki de binayı terk ettim, e iki buçukta da o finayı terk ettim. İki buçuktan itibaren ben seferiyim seferiyim. Bolu'ya gideceğim, işim var, bir gün veya iki gün halledeceğim, dönüp geleceğim. Dönüp geleceğim. E artık yolda seferiyim, orada seferiyim, dönüp tekrar buraya gelinceye kadar seferiliğim devam ediyor. Ama bugünü bir gün saymıyoruz değil mi? Ha saymıyoruz. Çünkü imsaktan sonra gittik. Evet, imsaktan sonra gittik. Dolayısıyla, e, yani oraya gittiğimiz zaman aynı şekilde şey yapmıyoruz. Dolayısıyla, e, hayızda ise e, günün başlangıcı ve bitişi İzin başlangıcı alakalı. Nerede başladı? Mesela akşam namazında başladı. Ertesi gün akşam namazı olunca bir gün oldu. Peki temizlik müddeti nerede başladı? Temizlik müddeti nerede başladı? E, sayıyorsun işte Başladı e, başladığı günü. Sabah başladı diyelim. Ertesi sabah bir. Ondan sonra 2 iki, iki, üç, dört, beş, on beş, O ertesi gün sabah 15 beş tamamlanınca temizlik müddeti bitmiştir. o Taiz sabah... bitmiştir, temizlik başlamıştır. Evet, temizlik başlamıştır veya taiz bitmiştir, temizlik başlamıştır. Temizlik bitmeyi yazmış ikisi de olabiliyor. Ee, ona göre hesap ediliyor, deniyor. Ona göre hesap ediliyor. Dinleyicimizin bir şeyi de e, seferilik konusunda, mesela Şafii mezhebinde ve Maliki mezhebinde üç gün deniyor. Üç gün Üç gün tam gün mü? Evet üç tam gün. Nerede başladıysan onu tamamlıyorsun üç gün. Üç gün tamamlanıyor. Ee, yalnız e, o severilte bir ölçü daha bildirilmiş saatte bediyle. Günün başlangıcı imsakla başlar. İmsakla başlar, imsak kadar aynı şekilde bir gün tamamlar. Ee, bu şekilde hesaplanır. Üç gün tam dolar. Üç gün tam dolar. İş gün tam dolduktan sonra kalma durumu söz konusu olacaksa. Maliki mezhebine göre dört gün beş gün kalacak o demektir o zaman mukim olur. Mukim olur ve mukim olarak da namazını kılar. Bir dini hiç gözüyor şey ki e, tam İlmen Saadet Ebediye kitabını mesela birisine hediye ettik veya bir yere hediye ettik, camiye hediye ettik. E, baktık ki onu başka yerlere koymuşlar falan. Pek önem vermedi, değer vermediklerini anlarsak, onu geri alsak uygun olur mu? Olur tabii ki okuyacak birisine götürüp verilebilir zaten oraya okunması için kondu. Orada okunmuyorsa zayi oluyorsa onu oradan alıp başka bir yere. Musaflar da öyledir. Baktın ki aynı şekilde götürmüşler aynı şekilde okunmuyor. Bir tarafa yığmışlar. Peki oraya onu getiren adam ne diye getirdi? Efendim camiye vakfetti cami değil. O kadar ihtiyacın varsa onu alıp okuyabiliriz. Yani şey olmaz, gasp olmaz. Bu ya, da yanlış olur değil mi? Bir arkadaşım birisi anlatmıştı da öyle kitap dağıtırken gencin biri gelmiş böyle saçı sakalı birbirine karışmış biraz böyle atırsızı tipine benzetmiş filan kitap istemiş bana da verin diye o da okuyacaksan vereyim demiş yanlış o sen okumazsın ev tipine bakmış herhalde çocuğu olmaz o ya olmaz o şimdi e, Allah Teala rahmet eylesin hemen e, böyle bir sefer almaya gittiğinde oradaki e, işte e, Türkiye Gazetesi'nde çalışan hizmetlerde çalışanlarla bir toplantı yapacak. Fakat bu hizmetlerle hiç alakası olmayan birisi de gelmiş. Şimdi ondaki temsil diyor ki, efendim diyor, böyle diyor, hani yabancı da var falan. Efendim abi dönüyor, biz de yabancı değil miydik? <gülüyor> tamam. <gülüyor> biz de yabancı değil miydik? Mesela e, bizim böyle kitap okumu gruplarımız var. E Bazen açıyor falan. İşte böyle diyor, akrabam reis var diyor. Hani gelmek isteyecek, gelsin. Biz açıyoruz, kitabı okuyoruz. Eğer içinde bir cevher varsa çeker onu. Yoksa zaten her ertesi seferinde bir daha da inecekti sonra uzaklaştı bir de kendisi bilir. Dolayısıyla e, zahire bakarak hüküm verilmez. Benim başıma bir şey gelmişti. O zaman da gazeteyiz. Tegeretli teger falan yoktu. Ha? Korunmamıştı falan. Enver abiler de Allah rahmet eylesin böyle masa başında oturanları hareket haline getirmek için. Hani bir söz var ya arı çıkmaca bal, yapmaz. Masa başında oturanlar da piyasaya sürerdi abone çalışmasını diye. E böyle bir yeri verdiler. Şu ben iki baktım aynı çekti. Bir mağaza e böyle bayır aşağıydı yukarıdan görülüyor. E, kızcağız veya kadıncağız neyse kumaş bulamamış yani. Ee, öyle bir giysisi var üzerinde. Yarı çıplak. Ha ha. Ee, dedim buna e, söylemeyeyim ama dedim olmaz. Sadece kapıdan dedim hayırlı işler falan dedim. Biz böyle böyle Türkiye Gazetesi'ne geliyoruz. Abone çalışması yapıyoruz. Arzu dedim. Tabii ben de yaz dedim. Aha. <gülüyor> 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 ya. <gülüyor> ya. Tamam. <laughs> Öyleyse. Olsa tövbe dedim ya. Yani sen kendi günahını düşün. Başkasının ki ne düşünüyorsun ki? Değil mi? Tamam. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Ben teşekkür ederim efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.